Deli video ile karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jaguar ve Nissan'ın Jeep'ini inceleyeceğiz arkadaşlar. Ve incelemeye geçelim. İlk Jaguar'ı açacağız. Direkt alttan açtık, tertemiz.
Tertemiz açtım lan.
Evet, yanlarda yanını bir görelim. Yanında ne yazıyor? Jaguar ve Hot Wheels logosu var.
Jaguar yazıyor. Yalnız
Sence sence jantlar gitmiş mi arabaya?
jantlar güzel zaten. Jaguar e, ne markaydı lan? Amerika yok. İtalyan marka değildi. <laughs> Jaguar İtalyan marka diyecektim. Ama İtalyan renkleri gibi olmuş. Böyle güzel olmuş.
Evet.
İşte beyaz, kırmızı, yeşil.
Beyaz, kırmızı, yeşil.
Jantlar da güzel olmuş.
Altın renginde bence de güzel gitmiş.
Farları yapmışlar. Ön farlar güzel.
Farlar çıkartma gibi ama. Çıkartma mı?
Kanka boya.
Normalde cam oluyor ya.
Ha evet. Çıkartma. Arkada hiçbir detay yok. O yüzden kötü. Yani biraz tamam vurmuşlar ama detay yok.
Mesut Mesut Bulut gibi konuşalım. Arkası muhallebi.
<laughs> Üstte değişik bir şekilde kırmızı yapmışlar. Spoiler yan taraf beyaz. Türkiye yapmışlar yani burada.
Aynen.
Üstü açık.
Üstü açık bir araba.
Cam biraz basık abi <laughs> cam.
Aa, direksiyona değdi değecek. Bir içini görelim.
Aynen. İçi şu şekilde. İçinin bütün detaylarını yapmışlar. İçi gayet güzel.
Direksiyon evet.
Aynen.
Tava gibi.
Şurada ee, rüzgarlık ne rüzgarlık diyorum. Hava alma olayı da yapmışlar.
Neydi bu?
Şu olayı.
Aynen.
Yani güzel araba. Aa bak önde Jaguar logosunun gerçekte hani orada ya.
Hani.
İçeride.
Ha evet evet.
Orada ya, onun detayını da yapmışlar.
Kamerada pek gözükmüyor arkadaşlar ama yani içeride yuvarlak nokta var.
İçeride bir yuvarlak nokta var. Ee, Jaguar'ın da e, altı plastik acı.
Altını görelim.
<laughs> Altı plastik.
Altında burada yine uğraşmışlar bir şeyler.
Jag o Aynen.
Süspansiyonları falan.
Ama şey yapmışlar.
Hepsi var. Egzoz.
Aynen.
Çift çıkışlı egzoz.
Seni bekledim lan. <laughs> Yani bu şekilde güzel bir araba.
Evet şimdi <laughs> evet şimdi öbürüne geçebiliriz.
Aynen.
Evet bunu paketten inceliyoruz arkadaşlar. Bunu açmayacağız.
Yine e, detay yok ama şey detaylarını yapmışlar. Yani boyama yok ama detay var.
Evet.
Üst tarafı çok güzel gözüküyor.
Üstünde kar bulaşmış herhalde arabanın üzerine.
Aynen ve cam fanusu.
Aynen.
<laughs> Üstte sanki böyle dağda giderken hasar almış ve kaput böyle aynı simetrik bir şekilde açılmış. O yüzden güzel.
Yanda yine bu herhalde arkadaş karda kullanmış arabayı.
Mountain
Her taraf kar.
Aynen.
Lastikler kara bulanmış, beyaz.
Ön tarafta Nissan logosu yapmış abi.
Önü
Nissan yazmamışlar. Nissan logosu var. Yine farlar detayı var ama far boyası yok. Ee, yan tarafta güzel bir kar detayı çok güzel.
bence de yeşil, mavi, sarı.
Yeşili, yeşil, mavi, sarı.
Bir de şurada bir logo var ama.
Koyu
Bir dakika.
Mountain Rescue.
Netlerse.
Aynen o logoyu ben okumaya çalışamadım. Yani beceremedim.
Şöyle büyütelim. Okunmuyor.
Benim elim niye titredi baksana.
<laughs> Okunmuyor.
Elim titredi böyle.
Ok okunmuyor. Evet, ciddi. Bu ne serisiymiş ya? Bu yeni seriden olması lazım.
iki bin yirmi dört serisi, iki bin yirmi dört serisi.
Evet, iki bin yirmi dört.
Yani çok güzel. Ya ik-, ikisi de güzel.
Bu, bu, bu arada bu da bu da iki bin yirmi dört serisinden. İkisi de öyle.
Aynen.
Şansa bala bulduk yine.
İki güzel araba.
Oyuncakçıda.
<laughs> Ama bu arabanın o kar detayı çok güzel olmuş. Yani güzel yapmışlar.
Bence de.
Bu araba da klasik spor araba yani. <laughs>
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.